Azerbaycan ordusu Ermenistan'a karşı başlattığı saldırılarda Osmanlı Devleti'nin yüzyıllar boyunca uyguladığı ve başarılı olduğu hilal taktiğini uyguladı. Türkiye'nin desteğiyle SİHA'larla Ermenistan'a hilal taktiğiyle saldıran Azerbaycan, Fuzuli bölgesini işgalden kurtardı.
Artık hesap vakti geldi diyen Azerbaycan ister istemez kendi göbeğini kendisi kesmek zorunda kalmıştır.
Uygulanan taktikle Ermeniler SİHA'larla etkisiz hale getirildi. Önce bölgenin etrafını saran Azerbaycan ordusu Ermeni askerlerini şoka uğrattı. Ancak bu yaşananlardan sonra 550 Ermeni askerinin yok edilip Ermeni hastaneleri dolunca akıllanan Rusya-Ermenistan tarafı açıklama yaptı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Dağlık Karabağ'daki askeri faaliyetlere derhal son verilmesi çağrısı yaptı. Ermenistan kaynaklarına göre Türk F-16'ları Ermenistan'ı bombalamaya başladı ve Türk özel kuvvetleri sıcak bölgeye çoktan gitti ve operasyonlarda boy gösteriyor. Bilindiği gibi SİHA'larımız zaten sahada Ermenileri yok etmeye devam ediyor.
Ermenistan'ın işgal ettiği Azerbaycan topraklarını derhal terk etmesiyle bölge yeniden barışa ve huzura kavuşacaktır. Bunun dışındaki tüm dayatmalar ve teklifler sadece haksız ve hukuksuz olmakla kalmayacak, Ermenistan'ı şımartmaya devam edecektir.
Sevgili dostlar, ayrıca vatandaşlarının %25'i Azerbaycan Türk'ü olan İran, Ermenistan'a silah ve istihbarat verdiği gelen haberler arasında. İran'da her zamanki gibi Acem oyunlarına devam ediyor.
Derhal ateşkes isteyenler, şimdi diyaloğu hatırlayanlar, Dağlık Karabağ ile Azerbaycan'ın %20'si işgal altındayken, milyonlarca insan evinden, yurdundan edilmişken, 30 sene boyunca bu kişiler neredeydiler? Ermenistan derhal saldırılarını durdurmalı, yurt dışından getirdikleri paralı askerleri, teröristleri geri göndermeli ve işgal ettikleri Azerbaycan topraklarını boşaltmalıdır.
Dağlık Karabağ yaklaşık 30 yıldır Ermeni işgali altında. Uluslararası hukuka tüm yönleriyle aykırı bu işgal konusunda maalesef kimse bunca zamandır kılını bile kıpırdatmadı. Ermenistan bu işgali sürdürdüğü yetmezmiş gibi daha da şımarıkça hareketler içinde. Aslına bakarsanız Ermenistan'ın kendi başına ne bu işgali sürdürebilecek gücü ne de son zamanlarda giriştiği tahriklere cesaret edecek hali var.
Minsk üçlüsü denilen Amerika, Rusya, Fransa bugüne kadar yaklaşık 30 yıldır bu sorunu çözmemişlerdir. Adeta bu sorunu çözmemek için de ellerinden geleni yapmışlardır. Şimdi ise akıl veriyorlar. Zaman zaman da tehdit ediyorlar. Nedir bu tehdit? Türkiye burada mı? Türk askeri burada var mı? Bunu söyleyenler güneyimizde, özellikle Suriye'nin kuzeyinde binlerce tır silahı oraya taşıyanlardır. Bunu söyleyenler Suriye'nin kuzeyini parselleyen, orada üsleri kuranlardır. Bunu söyleyenler koalisyon güçleriyle Suriye'de cirit atanlardır. Bunlar şimdi gelmişler, Türk askeri burada var mı? Türkiye buraya silah naklediyor mu? Şu mantığa bakın ya. Şu akla bakın. Ve adeta İlham Aliyev kardeşimiz sanki bunlara hesap verecek.
Artık 90'lı yıllarda değiliz ve Azerbaycan kendini ciddi anlamda toparlamış durumda. Ermenistan'sa o günden bugüne başta ekonomik ve siyasi krizler olmak üzere bir sürü sorunla boğuşuyor. Yani normal şartlar altında sırf askeri kabiliyet meselesi olsa ve sırf bu iki ülke arasında kalsa bu iş şimdiye çoktan Azerbaycan lehine çözülürdü. Ama maalesef bu kadar basit değil. Ermenistan'ı kendi başına değerlendiremeyiz. Ermenistan doğrudan doğruya Rusya'nın kontrolündedir ve bu tür çatışmalarda bile Rusya'dan izin ve emir almadan tek bir top mermisi gönderemez. Bu nedenle olayı ele alırken geniş bir pencereden bakmakta fayda var. Yaklaşık bir ay önce de benzer bir saldırı gerçekleşmişti. O zaman da benzer gerekçeler aklımıza gelmişti. Şimdi de durum pek farklı değil. Sanırım Rusya yeni bir cephe daha açıyor. Ve sanırım bu cephede Türkiye ile çok ilgili. Libya'dan Kafkaslara kadar uzanan bir mücadele alanı çoktan kuruldu. Bir bölge durulmadan diğer bölge ateşleniyor. Türkiye her seferinde diplomatik ve zaman zaman da askeri yöntemlerle kriz alanlarında sürdürülebilir ara çözümler üretmeye çalışıyor. Buna rağmen Rus tarafı hem aynı noktaları hem de yeni bölgeleri kaşımaktan geri kalmıyor. Şimdi sıra Karabağ'ı kaşımaya gelmiş gibi. Asıl anlamamız gereken Rusya'nın bunu zorda kaldığı için mi yoksa belli bir plan çerçevesinde mi yaptığıdır. Libya ve İdlib gibi bölgelerde yaşanan sıkışıklıklara bir çözüm mü arıyor? Yoksa bilerek Türkiye'yi mi kuşatmak istiyor?
Böylece Türkiye'nin odağının dağılmasını ve çok fazla cephede birden yorulmasını sağlamak da istiyor olabilir. Eğer kendisi diğer cephelerde zorlandığı için yapıyorsa o zaman pek endişeye mal yok. Her bir alan şimdiye kadar olduğu gibi teker teker müzakerelerle dondurulabilir. Ama yok. Eğer bu bir planlı kuşatma eylemi ise o zaman farklı bir cevap vermek gerekir. Çatışmalı bölgelerin hep Türkiye'nin sınırlarında olması, Türkiye için Rusya'nın sarf ettiği enerjiden daha fazla enerji sarf edilmesine neden olabilir. O zaman bu konuyu kapsamlı bir stratejik değerlendirme konusu yapıp her bir bölgede tek tek savunmada kalmaktansa karşı atak yapmak daha güvenli olacaktır. Sanırım Rus diplomasisinin en iyi anladığı dil bu. Sertlikte çok sıkıntıları yok. Kendileri kullanmaktan çekinmedikleri gibi karşı taraf kullanmadan da pek ikna olmuyorlar. O yüzden kaşıyan tarafın hep Rusya olmasını beklememek ve genelde Rusya'nın kaşınmasından hoşlanmayacağı bölgeleri de kaşımak iyi bir çıkış yolu olabilir. Ama tüm bunlara karar vermek için önce Rusya'nın yorgunluktan mı yoksa saldırganlıktan mı bu işleri yaptığını anlamak gerek. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun kalkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.